Kolay gelsin.
Amin, kolayın çok olsun oğlum. Şimdi herkes makineyle sağıyor ama ben de bu elle alıştık sağmaya. Elle elin sütü daha iyi geliyor bana.
Peki bu fark ediyor mu elinle yapman?
Elimde yapmak daha farklı, daha güzel oluyor sütü.
Daha güzel oluyor.
Tabii. Böyle bana öyle geliyor.
İlk defa duydum biliyor musun ben?
<laughs> Bana öyle geliyor.
Peki
Makinam da var, yayladadır.
He.
Ha.
Ben ilk defa duydum ya.
Ayşe.
Hani
Ayşe bana sağ. Ben bunlarla uğraşıyorum. Bunlar olmasa benim can sıkılarımı bunlar şey diyor. Aday ortaya. Ya bak alttan ama.
o bayağı büyükmüş o ya.
O çok büyük de kısır çıktı oğlum.
O çok büyük ya.
<laughs> O çok büyük.
Sabahleyin gidiyor mu arı?
O.
Kaçta kalkıyorsun?
Kalkarım ezan okunu işte, andan azıcık su evini kalkarım, kılarım, inerim abi.
Ee,
He Ayşe bana olsun. Öyle eşiklemeye ben kalmayırım. Canım darlanıyor o zaman. Bunlar hep kalkıyor. Onlar alışık bunlar öyle.
hmm.